Efendim dışarı ne kadar sıcak. Yani gittim şeyden geliyorum efendim. Pazar arabamı da götürdüm arabamla. Arabanın arkasına koydum. Ondan sonra ne aldım? Ay vallahi çok şey yani. Ne derler? Çok sıcak efendim. Şey aldım. Piril aldım. Saç kremi aldım. Ondan sonra başka ne almışım ya? Şöyle. Bu da zaten Domestos. Ondan sonra şöyle çıkartalım da. Kuru soğan. Ay. Nescafe. Nescafe. Pul biberi. Domates. Domates. Maydanoz. Islak mendil 2 tane. Biber. Sivri biber. Patates. Şampuan. Şampuan aldım. Ondan sonra neydi? Domates işte. Şunu şöyle koyalım şuraya. Ondan sonra şu patatesi de koyalım. Koyalım şöyle. Ona, ıslak mendilin birisi nerede ayol? Ha, şurada mı acaba? Aa! Aa! Tam canlı yayına giriyorum ya. Ondan sonra zaten de hava çok sıcak. Terledim durdum. Bu da benim araba. Pazar arabam. Allah'tan ki yanımda götürmüşüm. Arabanın arkasına koydum. Ondan sonra peçete aldım efendim. Peçete. Ay. Pirinç pilavı. Ondan sonra şey efendim sos. Sos mu diyorlar buna? Herhalde sos. Ondan sonra sucuk. Sucuk aldım efendim, görüyorsunuz. Ha, ıslak mendilin birisi buradaymış bak. Ha, iki tane aldım çünkü. Bakayım bu ne? Bu da Marmara Birlik zeytin efendim. Marmara Birlik zeytin. Burada ne var? Pil vardı. Pil nerede ya? Aa, pil. Aha. 4 tane de Panasonic pil aldım efendim. Ondan sonra sizi sonra yerleştireceğim. Durun şimdi. Ondan sonra efendim ne aldım? Ha, kırmızı tencere aldım.
Ay. Kırmızı tencere efendim. 600 TL. Güzel. Burada da vardı bir tane kırmızı tencerem. Onda yemek olduğu için dolapta. Kırmızı tencerem nasıl efendim? Beğendiniz mi? Ha. Bir de saat aldım. Duvar saati. Duvar saati aldım efendim. Evet, görüyorsunuz. Bu da duvar saatim. Bu da 120 TL. 600 TL şey tencere, 120 TL'de duvar saati. Güzel. Yani. Ha. Görüyorsunuz değil mi efendim? Aldım işte. Ya her şey çok pahalı. Her şey çok pahalı efendim. Neyin fiyatını beğenmedin? Saatin mi? Feride hoş geldin canım. Neyin fiyatını beğenmedin? Ben sana fiyat beğendirmek zorunda mıyım? 4 tane 5 tane domates 40 milyon. Ne haber? 2 tane ıslak mendil 40-40-80 TL. Domestos, saç kremi, şampuan, tiril, peçete, Marmara zeytin, pirinç, sosis, sucuk, peçete, maydanoz, sivri biber, 4 tane Panasonic şey, pil. Niye canım, tencere çok güzel. Vallahi çok beğendim. Evet. Bir de büyük yani. Baksana. Ne kadar güzel. Ha. Duvar saati. Biliyorsunuz Küründen Madde'nin gönderdiğini madeleştirdim. Aldım kendime bir tane avize sordum. Kumandalı 2800, 3000, 4000 arası diyorlar. Bir tane tekli böyle avize sordum. O da 250 TL'ydi. Kırılır diye almadım. Onu da başka zaman alacağım. Ha. Evet efendim. Kırmızı tencere nihayet alındı. Ben de beğendim de fiyatlar çok uçmuş. Tabii canım. Tabii. Aa, şu pul biberi var ya. Ne kadar? Şu Nescafeler. Eskiden ben 20 TL'ye alıyordum. Şimdi 42 TL. İçinde 10 adet var. 2 tane aldım. Ha. Bir de ekonomik yani. Düşünün. İşte Allah'ıma şükürler olsun. Hamdolsun. Daha ne diyeyim efendim? Ne yapayım? Nihayet sonuçta kırmızı tencere. E bak Feride bak. Birisi demiş ki tencere. Ulan tencere. Aha aha. Bak. Tencerenin fiyatına diyor ki beğenmedim diyor. Bak.
Vallahi çok güzel tencere. Bir de bunun küçüğü var biliyorsun değil mi Feride bende? Aha. Vallahi güzel. Duvar saatini de biliyorsun Feride. Madileştim o küründen madidenle. Şey yaptım, madileştirdim saati. Bunu da 120 TL'ye aldım. Ha. Bir dahakine gittiğimde çok sıcak. Çok sıcak. Hava çok sıcak. Yemin ederim arabayla gittim. Allah'tan pazar arabam da vardı. Arabanın arkasına koydum. Ya, tüm yapmış olduğum alışverişleri doldurdum pazar arabama. Getirdim buraya. Yani. Evet. Buna da şükür olsun. Ay ay. O tencerede Adana güveci yapılsın hemen. Yok şey yapacağım. Biber dolması yapacağım. Aha. Şey de olur. Tava da olur. Doğru söylüyorsun. Aynen aynen. İşte efendim böyle. Başka da ne diyeyim efendim? Yani. Bir de antidepresan ilaçlarım vardı. Gittim ayda bir veriyorlar ya bana. Onları da aldım. Ondan sonra öyle işte efendim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Çok teşekkür ediyorum efendim. Dur şöyle kapatalım. Evet. Günnur Hanımefendi ile Feride Hanım'ın kesesine bereket efendim.